Yap programına hoş geldiniz. Bugün sizleri Balkanların kalbine, tarih ve doğanın iç içe geçtiği büyüleyici bir ülkeye götürüyorum. Evet, bu hafta Bosna Hersek'teyiz. Bu ülke, geçmişin izlerini silmek yerine onları korumayı seçmiş bir yer. Her taşında, her sokağında hem hüznü hem de umudu hissediyorsunuz. Yüzyıllar boyunca Osmanlı'dan Yugoslavya'ya, oradan bağımsızlığa uzanan bu topraklar, savaşın derin yaralarına rağmen yeniden doğmayı başarmış. Bugün Bosna'da gezerken tarihin sadece kitaplarda değil, insanların yüzlerinde yaşadığını görüyoruz. Bir bakışta hüzün, bir gülümsemede umut. Ve bu iki duygunun buluştuğu yer Bosna Hersek'in ruhu oluyor. Saraybosna'da her taş bir hikaye anlatır insana. Birinde sevda, birinde savaş, birinde de sabır vardır. İşte bu ruhun en derinlerde hissedildiği, en gizemli yerlerden biri Ravne Tünelleri. Ravne Tünelleri sadece taş duvarlardan oluşan yeraltı koridorları değil, kimine göre kadim bir uygarlığın mirası, kimine göre ise enerjisiyle insan ruhuna şifa veren bir alan. Burada toprağın altından gelen bir huzur var. Tünellerin sessizliği adeta geçmişle bugünü birbirine bağlıyor. Hazırsanız şimdi bu mistik atmosferin içine birlikte girelim ve Ravne Tünellerinin gizemini Bosna'nın kalbinde birlikte keşfedelim. Hadi bakalım. Burada tüneli ziyarete gelen ünlü kişilerin fotoğraflarını görüyorsunuz. Tünele girişte herkesin baret takması zorunlu, güvenlik amacıyla. Çünkü tünelde bazı yerlerde tavan yüksekliği oldukça düşük olduğu için başımızı çarpmamamız açısından baretlerimizi taktık ve tünele giriş yaptık. Tünelin 20. metresinde Anya bize ilk bilgilendirmeleri yapıyor olacak ve sanırım başladık.
So first, welcome to the Bosnia Valley of the Pyramids. My name is Anya and I'm going to be your guide.
Hoş geldiniz. Benim adım Anya, rehberiniz olacağım.
Inside the tunnels, everything that you will see was discovered on the spot. We are not moving anything.
Burada gördüğünüz her şey görüldüğü yerde bulundu. Hiçbir şeyi bir yerden alıp getirmedik.
But we are the ones that put wooden support, lights and posters with information.
Ama tabii ki ışıkları, şu bilgilendirme levhalarını ve destekleri biz koyduk.
First, in 2005, we discovered Bosnian Pyramid of the Sun.
2005 senesinde Güneş Piramidini keşfettik.
Pyramid is built out of four equal triangles that are pointing to the sides of the world.
Bu piramit birbirine eş kenar üçgen şeklinde yapılmış ve dünyanın dört ana yönüne hizalandırılmış.
Below vegetation, we discover concrete blocks that pyramid is made of.
Ve de beton bloklardan, çimentodan beton bloklardan yapıldığını keşfettik.
Between two layers, we found fossilized leaf that is 30,000 years old.
30 bin yıllık bir takım bitkilerin fosilleşmiş hallerini bulduk katmanlar arasında.
And that is how old Bosnian Pyramid of the Sun is also.
Ve işte bu sayede Bosna'daki Güneş Piramidinin de kaç bin senelik olduğunu anladık. Yani 30 bin seneden fazla.
Geothermal scanning showed a labyrinth below the city.
Jeotermal araştırmalarla bölgenin altındaki katmanları keşfettik.
It's going all the way in the pyramid completely.
Ve tabii bu tüneller piramidin içine de gidiyor.
But entrance was found here 2.5 kilometers from the pyramid.
Yani biz şu anda giriş yerinde bulunuyoruz ve yaklaşık olarak 3 kilometre mesafesi var piramitle.
Here existed a hole of 20 meters.
Nasıl?
Here existed a hole of 20 meters.
20 metre altında.
We're not digging tunnels, we're only cleaning them.
Biz herhangi bir tünel açmıyoruz. Sadece var olan tünelleri temizliyoruz.
We're cleaning them from fill-up material that is 5,000 years old.
5000 senelik dolgu malzemelerini temizliyoruz.
We're only choosing southeast direction because that is Pyramid of the Sun.
Sadece Güneş piramidinin aynı hizasında olduğu için Güneydoğu bölgesini temizliyoruz. Hizası.
Today you will see side tunnels that are still filled all the way to the top.
Siz şimdi bugün tünelin iki tarafını göreceksiniz. Hala oralarında dolu olduğunu fark edeceksiniz.
We're doing everything with hard physical work, no any machines.
Herhangi bir makine kullanılmıyor. El işçiliğiyle, el gücüyle, insan gücüyle temizleniyor.
We cleaned 3 kilometers of the tunnel already.
How many kilometers?
3 kilometers.
2 kilometresini şu ana kadar temizledik.
But I will show you only 700 meters.
Ama ben size sadece 700 metresini göstereceğim.
Guides are using sections with the artifacts.
Say that again.
Guides are using sections with artifacts found.
Ha. Tabii ki rehberler bulunan şeyleri de, eserleri de ortaya çıkarttılar.
Because it's a labyrinth, please stick to the group, always follow each other.
Ve bütün şeyler birbirini takip ediyor bulunan eserler.
Inside the tunnels, it's 12 Celsius degrees all the time.
Burada her zaman 12 derece sıcaklık var.
Here we have amazing air quality also.
Aynı zamanda hava kalitesi de çok iyi.
We measure amazing concentration of negative ions.
Çok iyi kalitede negatif iyonlar olduğunu keşfettik.
They're natural cleaners of the air.
Havayı doğal olarak temizliyorlar bu negatif iyonlar.
In nature, we can measure up to 5,000 per cubic centimeter.
5000 santimetre kübe kadar ölçüm yapabiliyoruz.
Here it's up to 100,000 per cubic centimeter.
Ama burada 100.000 küp santimetreye kadar iyonlar ölçüldü.
They can clean us from inside, boost immune system.
İçimizden itibaren bizi temizliyorlar ve tabii ki immün sistemi de güçlendiriyor.
So always take a couple of deep breaths while walking around the tunnels.
Burada yürürken bol bol derin nefes alın ki içiniz temizlensin, ciğerleriniz.
Because we're a big group, we're going to have two more stops inside the tunnels in the biggest chambers that we have.
Kalabalık grup olduğumuz için tünelin büyük bölümlerinde iki yerde daha duracağız.
But we will walk slowly, so you have time to look around and take pictures of everything.
Yavaş yürüyeceğiz. Yavaş yürüyeceğimiz için etrafa bakıp resim çekmeye de vaktimiz olacak.
Now we can continue.
Şimdi devam edelim.
Always follow each other, stick to the group.
Birbirinizi takip edin, gruptan ayrılmayın.
Burada rehberimiz Anya'dan ilk bilgilerimizi aldıktan sonra yavaş yavaş yolculuğumuza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi kalabalık bir grupla birlikteyiz ve herkes bazı sorular sormak istiyor. Ben kısaca size organit taşından bahsetmek istiyorum. Tüneldeki organit taşının televizyon, laptop ve Wi-Fi'deki negatif iyonları yok ettiği söyleniyor. Aynı zamanda anti-stres etkisi yaratıyor ve müthiş derecede havayı temizliyormuş. Aynı zamanda bu taşın inanılmaz bir özelliği var. Temizlemenize ve şarj etmenize gerek yok. İşte burada da bu özellikleri yazılı olarak görüyorsunuz. Tünelde ilerlemeye devam ederken tüneldeki meditasyon odalarının oklarla görselini göreceğiz birazdan. Aynı zamanda bunlar kazılarda çıkan çakıl taşları, işte meditasyon odaları. Bunlar çok fazla var tünel içerisinde. Aynı zamanda kazılar da hala devam ediyor. Birazdan bir seramik blok göreceğiz. 2006 yılında keşfedilmiş ve tamamen konglomerat, yani taş, çakıl ve kum karışımıyla kaplıymış. Yeraltı su akıntısının üzerine konumlandırılmış. Aynı zamanda bloğun sivri ucu kapanmış olan yan tünele doğru yönlendirilmiş. Üst kısmında da kapağın varlığını işaret eden bir çizgi bulunmaktadır. Şimdi o çizgiyi de gayet net bir şekilde görüyorsunuz.
Şimdi çok şaşıracağınız bir kısma geliyoruz. Burada run harflerini görüyorsunuz. Bu bloklar üzerinde run harfleri bulunmuş. Birazdan rehberimiz Anya bize bu run harfleriyle ilgili bilgilendirmeler yapacak. Evet, bir meditasyon odası daha. Şimdi meditasyon odasına giriyoruz. Fakat burada birkaç kişinin meditasyon yaptığını gördüğümüz için çok da içerilere girmeden rahatsız etmemek için geri dönüyoruz. Şimdi 3 ton ağırlığında bir bloğun yanına geleceğiz. Bu blok da bir yeraltı suyunun üzerinde bulunmuş ve 2010 yılında kısmi olarak temizlenmiş. İşte bu blok. Aynı zamanda tüneldeki havanın tertemiz bir dağ havasından, orman havasından 4 kat daha fazla olduğunu öğrendik. Şimdi göreceğimiz 80.000 ons bölü cc hava temizliğinin oranını göstermektedir. Evet, şimdi Anya'nın bilgilendirmesine doğru devam ediyoruz.
Inside the tunnels, we found a couple of artificially made blocks.
Tünellerin içinde yapılmış, görmüş olduğunuz blokları bulduk diyor.
Yapay bloklar bunlar.
Yapay bloklar.
Those are ceramic blocks.
Seramik bloklar.
Video alabiliyor muyum?
Tabii.
All of them were built out of two pieces, base and lid.
Bütün hepsi iki parçadan oluşuyor, yapılıyor.
In all the ceramic blocks, we have quartz crystal.
Seramik blokların hepsinin ortasında kuarts kristallerimiz var.
And below all the ceramic blocks, we have underground water flows.
Ve bu gördüğünüz seramik blokların altında da yeraltı suları geçiyor.
Benimki coştu arkadaşlar.
Evet.
Burası makine çalışıyor. Burası bir makine.
Ceramics are transforming negative frequency to positive frequency.
Seramikler negatif enerjileri pozitif frekanslara çeviriyorlar.
Positive frequency is electromagnetic field.
Ve pozitif frekanslar elektromanyetik ölçülebilir.
It is 28 kilohertz.
28 kilohertz.
And that is levitating frequency.
Ve bu frekansı yayıyor.
Which means it's relaxing and calming effect on our bodies.
Bu da bizim vücudumuza rahatlama ve etki yapan bir frekans. İyi yönde bir frekans.
That field is spreading through the tunnels.
Bu Bu frekans bütün tünellere yayılıyor. Bu tünele yayılıyor.
When it's spreading, it's affecting crystals in the walls.
Duvarların içindeki aynı zamanda kristalleri de etkiliyor.
They're also vibrating,
Ve onlar da titreşiyor.
making naturally made ultrasound.
Yani doğal bir ultrasound oluşuyor.
Ultrasound is same as using medicine for physical therapy,
Bu ultrasound
Fizik tedavi.
fizik tedavide kullanılan bir frekans oluşturuyor.
Tıpta kullanılanla aynı.
but here it's naturally made, in the medicine artificially made.
Fakat burada doğal olarak oluşuyor.
Tıpta yapay olarak.
Tedavide yapay olarak oluşturuluyor.
Tunnels are healing tunnels,
Bunlar iyileştirici tüneller.
but we cannot guarantee that.
Ama bunu garanti edemiyoruz.
We are not a medical foundation,
Biz bir medikal kuruluş değiliz.
but we decided to offer meditation tickets.
Fakat biz meditasyon biletleri öneriyoruz.
So it's possible to come back again to walk by yourself,
Ve bu size buraya daha sonra tekrar gelip kendi başınıza yürümeyi sağlıyor.
to collect all the positive energy that we measure here.
Ve bütün buradaki pozitif enerjiyi toplamanızı sağlıyor.
I'm saying this because you saw already people walking without guides.
Çünkü bunu söylüyorum ki zaten içeride gördünüz ki bazı insanlar yürüyor rehbersiz bir şekilde. O insanlar tedavi için işte buraya geliyorlar.
We don't have to be near the blocks to be affected.
Bu pozitif etkileri görmemiz için blokların yanında olmamıza gerek yok.
You're affected already from being inside the tunnels.
Zaten tünellerin içinde olmakla bundan pozitif anlamda etkileniyorsunuz.
While coming here to this stop, maybe you notice some symbols.
Belki bazı semboller aynı zamanda bu kayanın üzerinde ve etrafta gördünüz.
Inside the tunnels, we found symbols similar to the runic symbols.
Biz tünelin içinde runik sembollere benzer semboller bulduk.
But runic symbols are not old enough to be here.
Ama runik semboller yeterince yaşlı değiller bu tünelde olmak için.
The oldest runic symbols are up to 5,000 years old.
En yaşlı runik semboller 5000 yıla kadar eski.
And tunnels are already filled all the way to the top in that moment.
Ama bizim bu tüneller 5000 yıl önce zaten içleri doldurulmuştu.
Which means we have proto-runic symbols before runic symbols.
Yani bizim buradaki semboller runik sembollerden de daha önce eski runik kökenli semboller.
And we have a translation for ours.
Ve
Yes, we have.
bunların da translation'ını yaptık, var bizde diyor.
Gate is closed.
Kapı kapalı.
We are at a standstill.
Biz kapalı içeride kaldık.
Kaldık.
We will have to fight
Biz savaşmak zorundayız.
to conquer
Fethetmek için
until the cosmic gate is open again.
kozmik kapı açılana kadar.
Bilgilerimizi aldıktan sonra tünelin 230. metresinden yolculuğumuza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi tünel çok rahat, geniş ve yüksek. Burada çok rahat yürüyebiliyorsunuz. İnanılmaz temiz bir havası var. Çok rahat nefes alabiliyorsunuz. Tünelin içerisinde 240. metremize geldik ve yolculuğumuz devam ediyor. Burada derin nefesler alarak yürüyoruz hepimiz. Etrafımıza bakarak. Burada bir meditasyon odası var. Burada çok ilginç bir şey öğrendim. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, biraz ilerliyorum. Burada da gene insanlar olduğu için çok da rahatsızlık vermemek adına çok kısa kalacağım. Uzun bir tünel olduğu için ve gruptan kopmamak adına buradan geri dönüyorum. Ve burada işte etkilendiğim bilgiyi sizlerle paylaşacağım. Buranın titreşim kalitesi 25.000 bovis. Sağlıklı bir insanın vücudunda 7500, bir Tibet tapınağında da 14.000 bovis olduğunu varsayarsak, yani düşünürsek, buradaki hava kalitesini mutlaka düşünmenizi istiyorum. Bu da tünelden çıkan suyla ilgili bir deney. Şimdi size Anya bununla ilgili yapılan deneyleri hemen anlatmaya başlıyor. Biraz da Anya'dan dinleyelim bu bilgileri. Evet Anya.
Coming from underground water flow.
Yeraltı su kaynaklarından gelen bir su birikimi bu.
So it's not connected to rain, river, snow.
Yani yağmura, kara, işte diğer dışarıdaki sularla bağlantılı değil.
First analysis was microbiological and chemical.
İlk önce mikrobiyolojik ve kimyasal analizleri yapıldı suyun.
We are repeating it all the time.
Biz bu testleri sürekli tekrarlıyoruz.
We have clear, clean drinking water here.
Temiz ve sağlıklı içme suyu var.
pH value 7.5.
pH derecesi 7,5.
Because negative ions are cleaning it all the time.
Negatif iyonlar suyu sürekli temizliyor.
We also sent water to Slovenia by an institute,
Slovenya'daki enstitülerden uzmanlar gelip araştırma yaptı.
and they did an experiment in nursing home.
Where did they do the...
Experiment in nursing home, senior people.
Bir şey, hastanelerde veya bakım evlerinde bu suyla deneyim yapmışlar.
One group drank tunnel water for 2 weeks.
Bir grup 2 hafta boyunca tünelden alınan suyu içmiş.
Second group drank water they used to drink.
Diğer grupta normal her zaman içtikleri suyu içmişler.
It was blind experiment,
Bu yani gözü kapalı yapılan bir deney.
so placebo effect cannot happen.
Ve sonuçlarını görmek için beklemişler.
And they did tests before and after to compare.
Ve öncesinde ve sonrasında kıyaslama yapmak için tekrar testler yapılmış.
People who drank tunnel water stabilized blood pressure.
Buradaki tünelden çıkan suyu içen insanların kan basıncı, tansiyonu, kandaki şekeri dengelenmiş.
Stabilized the sugar in blood, and white blood cells, leukocytes, were back again at optimum level.
Ve yeniden beyaz kan hücreleri, lökositler en iyi seviyeye yükseldi.
So they said tunnel water is energetically alive.
Yani buradaki tünelden çıkan suyun enerjetik olarak canlı olduğu anlaşıldı.
It affects human bodies as being inside the tunnels.
Ve burada tünelde olduğunuz gibi suyu da içtiğiniz zaman insan vücudunu pozitif yönde etkiliyor.
So third analysis was in Japan with Dr. Masaru Emoto.
Ve Doktor Masaru Emoto da Japonya'da şu ekranda resimde gördüğünüz su deneyimlerini yapmış.
He was a physicist that proved that waters are alive.
Ve kendisi bir doktor ve suyun canlı olduğunu ispatlayan kişidir.
Waters can understand human emotion.
Su insan duygularını algılayabiliyor.
They can give and get informations.
İnsandan bilgi alabiliyor ve insana bilgi verebiliyor.
That waters can react differently to different frequencies.
Su farklı frekanslara farklı şekilde tepki veriyor.
Higher frequencies such as yelling, car noises, city noises
Mesela bağırmak, işte araba sesleri, şehrin gürültüsü gibi seslere, frekanslara farklı tepki veriyor.
can break molecule structure of the water.
O zaman suyun molekül yapısı parçalanıyor böyle şiddetli sesler karşısında.
Water becomes energetically dead.
Ve su enerjetik olarak ölüyor. Yani excuse me, şehirlerde içtiğimiz su ölü su. Net.
Tamam. Hocam bu su para.
Peki suyu şehre götürdüğümüz Sonuçlar tamamen farklı.
Here you can see golden hexagonal shape of molecule.
8 köşeli ve etrafında altın rengi, aura rengi olan şekli görüyorsunuz orada.
That is tunnel water,
Tünelden çıkan, buradan çıkan sudur bu.
energetically alive.
Enerjetik olarak canlı.
And it came from Visoko to Japan and still show the same result.
Visoko'dan Japonya'ya gönderildi tabii ki.
Evet, aynen sonuçta.
It is like that because of the tunnels. Tunnels are making it energetically alive.
Çünkü tünel, buradaki tünel bu suyun canlı kalmasını sağlıyor.
But city tap water is deformed, gray, because of the pipes and chlorine.
Aşağıda gördüğünüz o gri bulutlu resimde şehirden çıkartılan musluk suyu.
We can drink both of them, but we will not have same effects from both of them.
Her iki suyu da içebiliriz ama sonuçları farklı olacak elbette ki.
Tunnel water is protected from public because it's going to get contaminated.
Şimdi bu tüneldeki suyu insanlardan korumak zorundayız çünkü kirlenir. Yani herkes almasın, dokunmasın diye.
But it's possible for you to try it if you want.
Ama isterseniz deneyebilirsiniz.
We're offering it as official souvenir.
Buradaki bir armağan, hediye olarak, buradan götürebileceğiniz bir hediye olarak sunuyoruz size.
We are financing this project by selling tickets and souvenirs.
Yani buradaki hediyelik eşyaları veya suyu satarak da buraya gelir kaynağı sağlıyor.
Evet, Anya'nın da bahsettiği gibi hediyelik eşya mağazasında gördüğünüz koyu renk şişeler içerisinde sular var. Koyu renk şişeler içerisinde olmasının sebebi tünelden dışarı çıktığında özelliğini kaybetmemesi. Burada gördüğünüz gibi çeşit çeşit hediyelik eşyalar var. Bazı kremler, bazı baharatlar, bal, reçel gibi karışımlar. Aynı zamanda tünel suyu ile karıştırılmış bölgedeki bitkilerden yapılmış bazı karışımları görebilirsiniz. Bunlar akciğer, tansiyon, kalp rahatsızlıkları, immün sistem için yapılmış. Evet, burada piramitler var. Piramitlerin içinde tünelden çıkarılmış taşları görüyorsunuz. Gene tünelden çıkarılmış taşlardan yapılan kolyeler. Sevdikleriniz için, kendiniz için buradan alabilirsiniz. Aynı zamanda KM bu ülkenin para birimi. Ülkemizin para birimiyle karşılaştırırsak 1 KM 2025 Eylül sonu itibariyle Türkiye'de 25 Türk Lirası gibi oluyor. Biz burada çok keyifli bir alışveriş yaptık ve alışverişimizi bitirip mağazadan çıkarken dışarıda bizi ilginç bir sürprizin beklediğini öğrendik ve gerçekten bu sürpriz bizi çok ama çok şaşırttı. Şimdi süvenir mağazasından çıkıyoruz ve sizlerle bu sürprizimizi gerçekten büyük bir heyecanla paylaşıyoruz. Evet, sevgili Doktor Osmanagić dışarıda bizi bekliyordu. Kendisiyle çok güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Bize Bosna Piramitleri ve Ravne tünellerinin arkasında yatan müthiş bulguları anlattı ve daha neler neler. Tüm bu bilgileri önümüzdeki hafta sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyoruz. Biz bu hafta hem bedenimize hem de ruhumuza müthiş bir güzellik yaptık. Bunlar gibi nice öğretici ve şaşırtıcı programlar için programımızı beğenmeyi ve Kadın Dönüşüm Akademisi kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.